Şimdi şöyle bir şey. E, dün gece neler yaptınız siz, neler yaşadınız konuyla ilgili?
Dün akşam saatlerinde saat dokuz on civarında aşağı bölgedeydik. Ee, bu e, TOKİ tarafındaydık. Çatısı yanan binanın yanındaydık. Orada biraz yardımda bulunduk vatandaşlara.
Aha.
Ee, akabinde arka tarafta e, barı şeyler vardı. Barınak tarzı yerler vardı. Oralara da biraz yardım ettik. Oralar tabii komple yanmış evler. Yaşanmayacak hale gelmiş. Hayvanlar telef olmuş. Ama orası kontrol altına alındıktan sonra bu tepelere çıkamadık biz. Pek izin vermediler bize de. O şekilde.
Peki civardaki halk nasıl durumda şu an? Onlar bazılarının böyle başka yerlere gittiği söyleniyor da bu taşınma oldu mu?
Çoğu, evet çoğu da buradan e, uzaklaştı. E, valizini alan, e, elbisesini alan uzaklaştı gitti. Yani e, sanırım bir, bir süre gelmezler diye düşünüyorum. E, bayağı kötü burası çünkü.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.